When I kill you, I'll enslave your soul.
You aren't that good a sorcerer, Quan Chi.
Aynen Quan Chi ne içiyorsun oğlum? Kimi öldüreceksin lan sen? Lavuk. Kimi öldürüyorsun sen? Lavuk. Kelsin oğlum sen. Beni nasıl öldüreceksin lan? Yeşil at bir de. Vay ana. Tam bir makine gibi oynuyorsun kardeşim. Allah Allah. Ateistler bunu da açıklasın. Havadan koruma almayı bilmiyor. Vay amına koyayım. Şaka gibi. Ben şanslıydım. Brutality. Nakış gibi işleye işleye dövdü kardeşim beni ya.
Skills have rotted.
Take two. Action.
Ha. 1 megabit RAM'le amına koyayım. Aynı şeyden başka bir şeye başlamanı bekleyemezdim zaten. Lan. Neyse sağ ol. Yine bak combo kaçırıyorum ya. Yaşlanıyorum ben artık herhalde.
The fire rises.
Final take. Action.
<laughs> Bir de şimdi yukarıdan gel. Teleport. Hiç koruma almayı bile bilmiyorsun hacı ya. Oğlum ben sana tecavüz ederim lan bu oyunla. Oo.
There's much more to come.
Brutality.
Brutality tabii, ne yapacaktık?
Scorpion wins.
Fatality mi yapacaktık? Yakışır mı bize fatality? Kamyon mu? Oğlum seneden başkası sana yine tecavüz ederim yani bence. Sektörle yanlış yaptım. Birazdan sektörü çekerim sana. Wow.
Oo, brutality. Kanka bir de Polonyalısın ya. O yüzden biraz bir ciddiye alamıyorum seni. Oo.
Scorpion teleports up through the ground, then throws his rope dart through the victim's intestines. He rips off his masks and breathes fire at them. Scorpion slings rope darts through his victim's sternum and neck. He pulls. Scorpion slams them.
Hemen yukarıdan gel. Teleport. Biliyorum hacı. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs>
Leave while you can.
Oğlum çok gerizekalısı. Kusura bakma ama. Bütün oyunu böyle bitireceğim bak aynı hareketle. Ve hiç kurtulamayacak bundan. Aa, Türkçe anlıyormuş göt. <laughs>
Boiling over.
Nasıl yedim o kadar basit bir komboyu ya.
Finish him!
Scorpion reveals his flaming skull. He spits flames which burn, then explode the victim.
Fatality. Scorpion wins.
Bilgisayar dili bilseydim sana bilgisayar dilinde bir şey söylerdim.